Vural abi bir şey soracağım.
Efendim? Söyle.
Şimdi o kadar espor takımı falan kurduk abi.
Doğru.
Bu oyuna niye kurt logolu bir şey getirmediler abi?
Oğlum tişört falan var ya.
Onları çoğu yerde görmeyiz ki yelek falan aldığımız zaman. Görmüyoruz yani mesela kurt logoyu falan.
Ne olsun istiyorsun sen?
Ne bileyim abi mesela klan logosu olur.
Klan logosu mu?
Ne bileyim kurta özel bir tane rozet falan yani. Bir kurtu temsil edecek özel bir şey olması lazım. Yani tişört falan tamam eyvallah da yani yelek falan taktığın zaman ya da giydiğin zaman gözükmüyor o kurt logosu.
Aslında hiç mantıksız değil biliyor musun kurt logosu klan yerine. Bende Tencent'in sahibinin numarası var. Bir arayıp rica edebilirim aslında. Değil mi?
Valla çok güzel olur ya.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı. Arasana abi.
Mantıklı abi.
Ama adam İngilizce bilmiyor yani Çince konuşmak zorundayım.
Senin var Çincen ya.
Var var hallederiz, konuşuruz.
Senin var ya abi Çince.
Arayayım mı harbiden?
Sen gittin o kadar Çin'e. Ara abi ara.
Ara abi ara.
Bir dakika. Heh, evet. Tencent'in sahibi. Arıyorum, umarım açar çünkü Çin'de 5 saat ilerideler ya onlar. İnşallah uyumuyordur ya. O açtı lan. Sessize aldım.
Açtı mı? Hı.
Bekle dur.
Niye ses aldın?
Bekle bekle. Ni hao. Chen shen san san san. Wu ying dan gang gang gu. Wu ying dan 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 PUBG Mobile li lang na zhu zhuan wan wan dan dan. Bi zao gu. Ni nak mak mak mang ga.
你好，Vural. Join Join You Tashi Roy Jolie Tashi Join You Mafila.
Zato woman zang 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 woman zang do win zang bulu den da zang gu nang nang xi lang.
Boshen Queen Bujik.
Hey ni zang shan shan xi tang zang dan zhong ge ren. Zhe ge ying gu ju le ni ma ren nang nang ban do.
Nushi Tahu Vural.
Bi zhu shi woman bai te lo.
Hobo Boy Doing Ni Yu Xin Mei Fei Xi Topshu Xin Yu Xin If.
Tax gan sili woman dense şişi. Oğlum kabul etti lan.
Oha.
Oha ben anlamadım hiçbir şey.
Kabul oğlum anlamazsınız tabii.
Sen anlat.
Tamam dedi. Hani ilk başta dedi yapamam falan dedi ama hani bir haftaya falan dedi. Hallederiz dedi. Bakarız dedi.
Oha.
Oğlum var ya.
Hadi oğlum.
Bir hafta. Bir hafta nasıl geçecek şimdi? Oğlum var ya tam bir hafta geçti şu anda. Kontrol etmeli miyiz sizce?
Edelim abi.
Değil mi?
Çok oldu yani.
Geldiyse var ya çok efsane olur biliyor musun?
Hadi inşallah.
Tam böyle bizi temsil edecek. Çok da yakışır bak. Bunu var ya klanı ilk açtığımızda koymuştuk sene 2019'da. Hala böyle anasını satayım. Buraya bu kurt çok güzel olurdu biliyor musun? Tam şuraya.
Evet abi ya.
Çok fena olurdu abi. Çok yakışırdı.
Umarım bizi dinlemiştir. Nereden bakıyorduk buna? Şundan mı? Şuradaki ayarlar tuşundan mı?
Evet abi oradan. Evet.
Girdim.
Burada. Şey yap abi.
Getirmemişler lan.
Yok abi 10 seviye.
Yok yok. Seviye var ya seviye. Onu altı al.
Biz 10 seviyeyiz abi.
Heh, onu al.
10 seviyeye mi?
Tamam.
Evet.
Oo.
Aha!
Oo!
<laughs>
İşte bu.
Oha!
İşte bu.
Oha ne güzel duruyor.
Abi bu ne?
Abi bu ne?
Bu ne bu ne?
<laughs> Çok güzel durmuyor mu?
Ya.
<gasps> Of.
Ya rengi niye değişmiyor?
İşte bu ya. İşte bu abi yazı
Ha,
Abi alttaki yazı değişiyor.
değişiyor. Yazı değişiyor.
yazının rengi değişiyor. Şunun rengi
Abi şuna bak.
Bu ne abi?
<chuckles>
değişmiyor mu? Of oğlum bu
Oha!
<unintelligible>
ne?
Ne?
Destansı klan şey <chuckles> ünvanı.
Çok iyi <laughs> duruyor.
<laughs> Bu ne abi?
Şimdi arkadaşlar hemen açıklıyorum. Başta tabii böyle güzel bir kurgu çektik. Her neyse böyle eğlenebileceğiniz tarzda.
Ben gülmemek için zor durdum yemin ediyorum.
<laughs> Oğlum demin üstümü değiştirmeye gittim ya bir hafta sonrası falan için. Kübra da içeriden diyor ki Çince konuşurken gülmemek için kendimi zor tuttum diyor.
Evet. <chuckles>
Bu dostlar dün gelmiş ve bugün Luzi'ye birisi Instagram'dan, ona buradan teşekkür ediyoruz. Demiş ki klan yerine kurt logosu geldi demiş. Ve biz de dedik ki buna biz bakmadan önce hani böyle güzel böyle bir hani sanki biz getirtmişiz gibi ve başına bir kurgu yapalım eğlenceli. Ve bakmadık arkadaşlar. Yani şu anda video özel ilk defa baktık. Belki gördüyse Luzi görmüştür çünkü video ona atıldı. O bize söyledi, biz dedik ki bunu çekmeden bakmayalım dedik. Gerçekten muhteşem durmuyor mu?
Bir şey diyeyim mi?
He.
Evet abi.
Bizim takımdan sonra böyle bir şey gelmesi bu arada harbi yani bizim için bence bu.
Evet. Devam. Ya tamam.
<chuckles>
Arkadaşlar tamam, evet seviyorlar. Evet ortaya çıkmış oldu. Teşekkür ediyoruz Tencent.
Evet.
Eyvallah.
Abi niye kurt hani değil mi? Neden kurt yani?
Oğlum ekosisteme manyak bir takım çıkarttık.
Abi bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki de sevecekler yani.
Evet.
Bu arada dostlar hatırlarsanız dünkü videoda söylemiştim. E-spor takımımız 2 milyon TL'lik turnuvaya katılacak diye ben yayın açamamıştım internetimdeki sorunlar ve işlerimden ötürü. Fakat Delo e-spor kanalımızda yapmıştı dostlar ve birinci günümüzü böyle tamamladık. 2 tane winimiz var. 76 puanla birinci sıradayız. Yani çok büyük bir ödül kazanabiliriz dostlar ve bugün siz bu videoyu izledikten birkaç saat sonra saat 17.30'da dostlar ben bu kanalda bu turnuvanın final günü oluyor dostlar. Canlı yayında olacağım. Bilginiz olsun. Hepinizi bekliyorum takımımıza desteğe. Formalarınızı, atkılarınızı alın. Çıkın çıkın gelin dostlar. Saat 17.30'da dediğim gibi bu videoyu siz izledikten birkaç saat sonra bu turnuvanın final günü dostlar. 6 maç seyredeceğiz ve birinci günün 6 maçında sonuç bu dostlar. Bu şekilde kapattık. İyi bir fark var. Farkı koruyabilirsek birinci olup büyük ödülü alacağız dostlar. Bakalım neler olacak. Eğer başarırsak e-spor takımımızın kazandığı ilk para olmuş olacak dostlar. O yüzden biraz da özel olacak açıkçası. İlkler her zaman özeldir. Videoya şimdi devam edelim. Hepinizi yayına bekliyorum. Efendim Nuzi?
Abi şimdi bu videoyu <laughs>
Ha.
<laughs>
Abi şimdi bu videoyu buna Kadir abi attı, tamam mı?
Oğlum niye ağlıyorsun?
Tamam.
<chuckles> Abi benim tanıdığım bir abi.
Kadir abi kim ya? Kadir abi teşekkür ederiz. Evet.
Abi bu adam ne yapıyordu da hani bunu fark etti? Ben bunu çok merak ediyorum.
Harbiden değil mi? Bir insan neden buradan gelip şuna bakar abi?
Neden?
Evet.
Kadir abi neyin peşindesin abi?
Zaten bak yeni geldiği belli, görüyor musun şuradan? Abi bir de onca seçenek içinde neden kurt yani, anladın mı?
Evet abi.
Ben şüphelenirim aga.
Abi işte ya, abi seviyorlar ya.
Bence Kara Sports fanı var Çin'de.
Abi bak sol altı görüyor musun? Kurt logosunu bak.
Ne?
Çok fena durmuyor mu?
Abi çok iyi duruyor lan.
Eşek. Çok
Abi.
Abi çok yakıştı ya.
yakıştı bak. Kara Sports yanına böyle. <chuckles>
Arkadaşlar var ya bebek gibi oldu ya. Vallahi var ya çok mutlu oldum ya.
Tam oldu.
Gerçekten görünce çok mutlu oldum. Teşekkürler Tencent. Vallahi teşekkür ederiz.
Bayağı mutlu oldum. Çok tatlı durdu. Aslında bizim logonun şöyle bir versiyonunu da yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar bak bir gün ben size şeyi göstereceğim. Biz e-spor takımını kurmadan önce ortalama 3 aylık bir çalışma vardı. Ve o sürede sürekli farklı tasarımcılara logo yaptırdık. Şöyle söyleyeyim, sadece logoya 30 bin lira civarı bir para harcadık. Çünkü birisi 5 bin istiyor, birisi 3 bin istiyor, birisi... Biz böyle hani deneme yanılma yolları, birinci de güzeldi, ikinci güzeldi. Bir ara Berkay bir tane çıktı yaptı falan. Bence PMSL Watch Party döneminde burada o bizim eski ilk yaptırdığımız logolar var ya, onları böyle bir
Evet.
Evet.
gösterelim sıradan.
Gösterelim abi, çok komik şeyler vardı ya.
Olur abi.
Evet çok komik.
Abi sana komik bir şey de söyleyeyim. Söyleyeyim mi?
Ben ChatGPT'den falan onda falan yaptırıyorum böyle garip garip.
Abi Berkay logo yaparken babamı çağırdım abi. Babamla beraber yaptılar logoyu.
Evet, Delo'nun babası falan geldi arkadaşlar Discord'da.
Ha, evet.
Bence şurası şu renk olsun, bu renk olsun falan. Muhteşem anılar vardı. Bunları anlatmadık son alan turnuvasında ama PMSL yayınlarında güzel güzel bunları da anlatırız. Gerçekten çok keyifli ve eski logoları göstereceğim size. İlk logo hatta biraz MHP logosuna benziyordu, o yüzden değiştirdik. Ya sanki mesela MHP'nin logosu olsa hiç sırıtmaz gibiydi. Sanırım 4 veya 5 tane var arkadaşlar bu son onay verdiğimiz haricinde farklı farklı tasarımcılar yaptı hepsini. O da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Bir tanesi de böyle ekrana bakan şekildeydi. Oradan aklıma geldi. Valla çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu dostlar. Özel bir video bizim için. Ki klan logosunu böyle yapmak isteyenlerin haberi olsun ve videoya like istemeyi de unuttum dostlar. Özel bir video, lütfen birer like atmayı unutmayın. Artık hayırlı uğurlu olsun diyoruz klan logomuz olarak. Muhteşem oldu. Şurada Luzi sen bana yayın açmana gerek yoktu ki, şöyle diyebilirdin. Abi şuna bas, şuna bas diyebilirdin.
Bildirdin abi.
Sende gözükmez ki abi şey klan şeyi.
Aa bende niye gözükmüyor?
Gözükmez abi. Farklı
Şurada.
O.
hesaptan girip gözükmen lazım.
Sen kendi profilinden bakarsan olmuyor abi.
Bende gözükmüyor abi kendi profil.
Luzi'nin profile bakayım.
Ha, öyle olur.
Onu da diyebilirdin.
Öyle olur.
Abi ben unuttum onu.
Abi ben <laughs>
Of oğlum çok iyi duruyor ya.
Harbi dehşet duruyor.
Abi
<chuckles>
Aa.
çok güzel duruyor gerçekten ya. Harbiden iyi duruyor arkadaşlar.
Mükemmel oldu. Bizim için gelmiş ama onun suresinde.
Harbiden öyle. Şu klanı ne zaman kurduğumuzun tarihini göremiyor muyuz? Çok merak ettim bir anda.
Ben bakayım abi.
Yok abi.
Ama yok diye biliyorum.
Gözükebilir ya ama.
Gözükmez abi.
Şuraya girmişken Bücürük Luzi'yi bir görelim de öyle gidelim. İşimiz yolunda. Arkadaşlar Bücürük Luzi tatlı diyenler. Ama çok yaramaz. Bak tipinden var ya yaramazlık akıyor biliyor musun Luzi?
Evet.
Tipinden adeta yaramazlık. Ben var ya bir yerleri dağıtırım ederim akıyor biliyor musun?
<chuckles> Gelirim abi.
Sen niye offline'sın oğlum?
Başka hesaba
Oha
Şey göstermeyeceğim abi.
girmiştim de.
Rose.
oyunum dondu burada. Oyunu tekrar açtım dostlar. İyi ki kapanma çünkü aklımıza şu geldi, şunu göstermedik. Bakın bunu da bugün fark ettik biz bu arada. Bakın burada arkadaşlar hazine bölüm, pardon hazine bölümü değil. Şuraya mı lan? Lan nereye geldim de gördüm ben onu.
Sergi salonunda galiba abi.
Ha sergi salonunda, evet doğru. Şuna bastım.
O artılar var. Aynen.
Bakın burada ne var?
Her yerdeyiz ya.
Oha!
Çok iyi değil mi?
Kurt Kural.
Evet. Kurt kral.
Abi çok iyi bak, bu da çok iyi. Gerçekten çok iyi duruyor arkadaşlar. Şuna bakın ya. Bu ne abi? Mükemmel duruyor ya. Abi kurt zaten o kadar asil bir hayvan ki yani. Neye koyarsan koy güzel duruyor, biliyor musun? Aşırı asil bir hayvan abi. Her neyse arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim. Let's go. Tamam, düştük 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 düştük. Silahımı aldım. Sağa sola bakıyorum.
Ben de aldım. Sağ solu kes. <chuckles>
Sağa solu kes şartlar. Sana hayat. Oğlum var ya, her yere adam indi ama bizim yakınımıza inmedi, biliyor musun? Şu ana yere oynamaktansa sağ oynamayı şey yaparım ben.
Evet.
Çünkü ana yerde çok pusuyorlar.
Bence de abi.
Değil mi?
<chuckles> Ana yer çok kötü.
Oradaki üçüncü şahısçılara yem olmaktansa buraya gidelim.
Nerede? O köşelere mi atlamışlar ya?
Millet var ya, şey yaptı ha.
Köşelere atlamış. O treni mi çağırdı biri?
Treni mi çağırdı? Burada görmüyorum.
Tren sesi geldi mi?
Biri tren çağırdı galiba direkt. Evet.
E süresi var ama nasıl çağırdı? Oo şuralar.
Marked a location.
Lan sana çarptım Bulut.
<chuckles> Oha taktik mi yapıyorsun?
Birine bayağı vurdum. O sağındaki evde. Dur ona bir bomba çekiyorum, bekle.
Tamam.
Bekle dostum, bekle. Zınk. Gel dostum. Dışarı çıkmış dostum galiba.
Evet.
Burada. Aha.
Geldim.
Abi biri nak, biri de biraz hasar yedi.
Kaçıyor hala kaçıyor.
Şurası var abi.
Bir tane var burada.
Abi baygın.
Var var, bir tane daha var.
Baygın bu.
Watch out!
Geldim geldim.
Nereye gitti lan?
Aa gidiyor ileri gidiyor solda.
Tamam.
Burası nakta abi, haberiniz olsun.
Önümüzde de var. Tamam. Oynuyoruz.
Üstten pusuyor.
Yok, dışarıda galiba ya.
Bilmiyorum abi. Aa şu köşede galiba.
Watch out!
He.
<chuckles>
Hı.
O kutu seni kurtarmaz dostum.
Kalmış orada. <chuckles>
Aa çok yakınmış şurada.
Kim vurdu lan?
Nerede lan?
Ben bu tabi önündeydi abi.
Ha önümde. Oo. Van Dijk.
Düştü abi.
Van Dijk mı?
Abi tabii tutuyorum.
Van Dijk
Tamam.
<laughs> Oğlum stoper çıktı arkadaşlar karşımıza.
<chuckles> drop shot attı.
Ay. Ay dur dur dur. Aa, bir dakika, çekebilir beni gerçi.
3 baygın.
Bir dakika abi sisleyeceğim.
Geliyorum.
Ya biriniz geri gelebilir mi?
Geldim geldim geldim.
Geliyorum hızlı geliyorum.
Bir tane daha var.
Bence şu hatta vurun.
Oo yakına gelmiş.
Gördüm hızlı.
Baygın bu. Arkam vurdu.
Smoke içi bekliyorum.
Nak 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 nak. Tabii tutuyorum tekrar.
İkisi baygın bir tane daha var evet.
Nerede ya bu?
Yok yok abi yok. Yok yok o da baygınmış.
Aa tamam. İçeride.
İçeri girdi. Dışarıda. Ya da bir tane. Biri dışarıda biri içeride. İki kişi.
Bir tane baygın. Diğeri nerede?
Şurada abi diğeri.
Marked a location.
Tamam.
Şu merdivende.
Marked a location.
Okey. Aa! O ne lan, adam kaçıyor lan.
Abi uçuyor sanırım.
Niye dışa geçti lan o?
Aa dışarı düştü abi, alırsın onu.
Dışarıda. Yedi iki tane. Hı.
Aa pardon.
Bir kalmış.
Evet, burada biri kaldı da o ya AFK'dır ya da ölü. Aa, birisi düşüyor lan şeye doğru. Hemen şu ileriye doğru.
Şu anda bot taklidi yapılıyor.
Aa botu vuruyor.
Botu vurdu.
Sen abimin botunu niye vuruyorsun lan?
Havadan bakacağım ona.
Aa burada abi. Kutunun arkasında pusuyor.
Ciddi misin sen?
Evet.
<chuckles> Rahatsız.
Bu beni uzaktan bayan.
Yine bir şeyler planlıyordu.
Evet.
Aa Deli'nin kuzenini vurduk.
Dedo. <laughs> Dedo'nun
<laughs>
<laughs>
kuzeni Dedo. <laughs>
<laughs> Burada bot var abi.
Ha, oğlum nasıl var?
Önümde ayak sesi var lan. Dur önce bota geliyorum.
Biliyorum abi.
Orada bir dinlesene.
Gel abi.
Orada ayak sesi var binada.
O da bot abi. O da bot.
O da mı bot? Evet, bu bot benden saklanıyor. Dibine kadar gitmemi istiyor. Şu bak. Trene yetişin, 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 yetişin.
Ben gidiyorum trenle. <chuckles>
Abi attığım ağı gördün mü?
Geldim.
Evet. Abi siz yetişemeyeceksiniz.
Ben yetişemeyeceğim.
<chuckles>
Aa!
Lan tren gitti.
Gitti abi.
Aa diğeri geliyor.
Aa içeri gidiyor.
Kutusunu lootladınız mı?
Yok. Aa diğeri geliyor. Diğeri bırakacak abi zaten.
Neyi bırakacak?
Drop silah.
O şey drop silah bırakacak. Aa diğerini atladım havada.
Ha, oğlum.
Luzi gördün mü?
Diğeri niye erken geldi?
Gördüm.
Oha.
Onu direkt açmışlar abi.
Bilmiyorum ki abi. Kancasız diğerini atladım.
Aksiyon filmlerini aratmayan.
Tehlikeli adam ya.
<laughs> Sen niye reklam yaptın oğlum?
Bulut kral.
Şu treni eziliyor muyuz burada dursam bayılır mıyım?
<laughs>
Hayır bilmez abi.
Yok. Uçuyor abi.
Allah Allah.
Abi kafamı karıştırdın. Söylesene bir şey yapacağım. Bu da ben de atlardım yani.
Bizi orada mı kaldı?
Ben düşünmedim ki atladım direkt.
Abi ama ben yanındayım yani. Beni düşünebilirsin bu konuda.
Ne bileyim ben atladım da atlayasım geldi.
Diyebilirsin ki kardeşim bak ben atlıyorum sen de gel.
Çok güzel geliyordu.
Biz araçla gideriz ya.
Bak ben de Çince konuşuyorum.
Araç yok mu yakınlarda acaba?
Vardır ya.
Abi araba yok.
Sıkıntı yok, Titanız.
E ben?
Siz?
Ebemle alakalı.
Ben abi. Beni almadınız. Ben koşuyorum hala ya.
Abi siz Titan oldunuz gittiniz abi.
Bir tane daha vardı şurada ya.
Şurada önde abi.
Toki boş mu lan?
Vallahi.
Aa var var. Beni tarıyor.
Biliyoruz abi.
Aa vurdum.
Bak binanın içine vuruyor görüyor musun?
Evet.
<chuckles> Çok saçma.
Oo headshot vurdum.
<chuckles>
Sağımda da var beyler, bunlar 4.
Geliyoruz abi.
Molotof atıyor ne alakaysa.
Abi yanıp yanıyorsun ondan molotof atarken.
Tamam yanmıyorum yanmıyorum yanmıyorum.
Ha yanıyorsun abi, dikkat et bana.
Tamam.
Ben şu öne geçeceğim kırılmak üzere.
Oğlum bunun canını, önümdekinin canını çok azalttım.
Tepeye alacağım abi.
Aha.
Baygın yapacağım hemen.
Biri baygın.
Bayağı azalttım canlarını bunun ikisinin.
Bir kafa attı bize.
Aha hala vuruyorum.
Çektim birini.
Kaç tane baydım?
Bravo. Burada da var, buna vuruyorum. Oğlum kaç kişi bunlar? Buna hala vuruyorum.
Bir kaldı abi.
Oğlum burası kalabalık. Tek tek takım değil bunlar.
Başka takım.
Buna da vuruyorum. Evet evet. Vuruyorum hepsine bu arada.
Arkadan ya.
Oğlum.
Diğer bina.
Musa abi kaldırmaya gidebilir misin?
Vuruyorum.
Bu ne abi, herkes buraya geldi bir anda.
Titan'ın o süresi bitiyor.
Abi sürem bitiyor.
Birisi kaldırmaya gitsin, evet.
Ben
Birisi
Abi sürem bitiyor.
gidiyorum, ben kaldım sadece.
Sürem bitiyor doğru.
Ben kaldırmaya gidiyorum.
Tamam.
Teksin orada.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Halleder ya buralar orayı.
<laughs> Oğlum adamlara işkence çektirdim lan beyler. Oğlum çok güçlüymüş ki bu.
Gördüm abi. Evet, o saldırırsa çok vuruyor bir de. Bir falan onların canı. Oo, buraya araba gelmiş. İnşallah kimse yoktur.
Bu ne? Bir tane daha aldım.
Oy.
Double'ı gönderdim arabadakine. Buralarda ayak sesi var. Baygın vardı ne?
Biz çatıya uçalım direkt.
Atlayalım mı abi çatına?
Olur, çatıya inerseniz ben çıkarım buradan hızlıca.
Tamam biz sana söyleyeceğiz abi.
Birisi çatıda Luzyon'a göre.
Abi çıkıyoruz.
Abi ben yine titan olup rahatsızlık vereyim mi?
Ha, çok
Aa 2 2.
Ver abi.
mantıklı. Ha, hatta ben de olayım abi, beraber
Çatı 2 Luzi, dikkat et.
Atlamayın çatıya o zaman.
rahatsız.
Atlamayın çatıya o zaman. Bekle.
Çatıya inmedim abi.
Luzi atlama. Ben aşağı atladım.
Tamam.
Beraber yapalım, bayağı rahatsız oluruz.
Birisi atladı mı? Atladı gibi bir ses geldi bak, dikkat edin.
Çatıda hala biri.
Tamam, oluyorum titan.
Vuruyorum çatıdakine skill'le. Yiyor şu an.
Olamıyorum. Oluyorum. Oldum.
3 7.
Aa salak uçuyor bu sağa doğru.
4. O bayağı sarıyor abi. Şuna bir tane atsan ölür bu.
Headshot yedi benden de. Bu da benden headshot yedi.
Çatıya doğru atsana. <chuckles>
Bir dakika, bu kaçalım. Ben buradakini vuruyorum Bulut.
Tamam. Ben binadakini vuruyorum.
Yiyor benden.
Bu da yiyor. İçeride bayağı sarıyor benden şu an. <laughs> HS yedi.
<laughs>
Düş lan.
Bu ne saçma sapan fight ya.
<laughs> HS yedi adam.
Pusuyor herif, pusuyor bir yerde, göremiyorum. Aha. Headshot yedi.
Bana sıkıyor gördüm.
Bir tane daha body yedi. Bir tane daha body yedi. Bir tane daha yedi. Delo bunun canı bir. Gel
Görmüyorum ki abi
İkinci
abicim gel.
adamı.
katta. İkinci katta. Bayağı yedi hasar.
Çıkıyorum.
<laughs> Bir tane daha yedi.
Üçe çıkmış.
Bir tane daha yedi.
Yiyor hala.
Delo headshot yedi.
Aa gördüm.
Çok fena yedi. Hala yiyor Delo. Hala headshot yedi.
Kaçıyor abi.
Nereye? Tamam sağ.
Nereye kaçıyorsun lan?
<laughs> Bu bot, bu bot. Bunu da bota da yediriyorum. Bota da yediriyorum.
Abi.
Bota da... <laughs> Arkadaşlar bu ne saçma sapan bir şey ya. Yediriyorum bota da. Tamam, botu aldım. Bu nerede? Kaçıncı katta bu?
Nereden tarıyor?
Çatıda. Yediriyorum buna da.
Çatıda galiba.
Atlıyor.
Ha, kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Abi ya da çaresiz.
<laughs>
Aa merdivende bekliyor.
Aa nerede nerede nerede?
Merdivende bekliyor.
Tamam, ona da vuruyorum, ona da
Vay.
Biri mi var orada?
vuruyorum.
Vay hain.
Vuruyor, yedi yedi. Yiyor.
Önümde.
Fena yedi o, geliyorum. <laughs>
Öldü abi.
Ağzına sıçtılar adamlar.
Bot geliyor galiba.
<laughs>
Bot
Bot mu
Abi.
geliyor abi.
geliyor?
Ama neden ağzına sıçtılar adamların. <chuckles>
Ne
Onu sen at.
Bot mu gerçek mi lan bu?
yapıyorsun abi sen? Bot bot abi.
Bilmiyorum.
Bot değil mi?
<chuckles> Adamları
Bot bot.
Sen ne yapıyorsun abi?
var ya.
Niye böyle bir şey yaptın abi adamlara?
Abi ne saçma sapan bir şeydi ya bu.
Adamlar ne yapacağını şaşırdı. Tutamıyorlardı.
Adamlar abi vurursa ölmüyor zaten. Ve aha araba.
Araba?
Araba. Ne o?
Bir baygın. İçeride diğeri.
Araba gidiyor. Toros 2. Önümde. Şurada.
Marked an open door.
Bir tane yakın pusan mı var ya burada?
Onu bilmiyorum.
Vurdum abi ben.
Yan Tokyo'ya Toros geçti. Bu gitti mi? Gitti galiba.
Kaldırmaya gidiyor.
Uzadı lan bu herif.
Kaldırmaya gidiyor abi.
Kaldırmaya gidelim hızlıca. Olmaz mı?
Gidelim. Gidelim.
Titan olup giderim.
Arabamız var.
<laughs> Hepsi olup.
Evet. Aa, Titan olup gidelim. Doğru, Titan alıyorum.
Beni al abi. Beni al omzuna.
Delo nerede?
<laughs> Ağzımız verme.
Abi binemiyorum.
Gelemedin, gidiyorum.
Abi.
Bekleyemem öyle bir şey ben. Arabaya bin.
Ben öldüm abi, öldüm.
Gel oğlum.
Ha, Delo'yu kaldı. Tam Delo'yu... Aa, Delo'yu almadık.
Kaldıramayız.
Ha, kaldıramayız, hakkı yok.
Ben öldüm öldüm.
Hangi kaldırmaya gitti?
Benim kaldırması yok abi.
Soldaki mi sağdaki mi?
Sağdaki abi
Burada.
Tamam.
sağdaki.
Bunda bak Toros burada.
Tamam, sıkıntı yok.
Neresi? Binadan bakalım. Skill'de hasar tespit.
Bakıyorum ben de. Aa evet, headshot yedi benden.
Ha biri düştü.
İkinci headshot yedi.
Biri düştü, biri düştü.
Biliyorum biliyorum. İki düştü. Üçüncü headshot yedi.
Düştü abi.
Dördüncü headshot yedi.
Ben de atayım oraya. Buraya gel. Arabayı aldı gidiyor.
Beşinci yedi.
<laughs> Arabayı aldı gidiyor.
Altıncı yedi.
<laughs> Bak gidiyor bu gidiyor.
Yedinci yedi.
Buraya gel lan.
Sekizinci yedi.
Abi arabayı kovalıyor.
İçerideki 8 tane yedi.
Ben de abi.
<laughs>
Arabayı ben de kovalıyorum.
Ne diyor bu da? Kovala abi kovala.
İçeride var, içeride var.
<laughs> Tamam o kalsın.
Dur, arabayı kovalamaktan vazgeçtim.
Tamam. Bura bura bura.
İçeridekine vuruyorum. Ne taraf?
Tam nerede ya?
Şu anda bu tamam.
Abi benim sürem bitti.
Sen yerini keşfetmeye çalışsana Bulut.
Hemen abi. Abi arka odada galiba. Burada yok çünkü. Burada sanırım.
Marked a location.
Aa, şurada yedi, şurada yedi.
Kaçmadıysa.
Şurada yiyor.
Aa o köşede o zaman.
Hala yiyor.
Abi tepem geldi.
Tamam.
Ölüyorum.
Berat abi önüme çıkacak o.
Ölme ölme.
<laughs>
Kaçtı.
Abi şu tepeye dikkat etsenize 4.
Watch out!
Şu anda yemiyor Bulut.
Bana sprey atıyor.
Tepe 4 mü?
Evet.
Merdiven olabilir.
Bulut bitti benim şey.
Nerede abi o adam?
Bunu oynayıp vuralım.
Tepe oynuyor abi. Ev oynuyor.
Watch out!
Evde
Bana oynuyorlar.
Bomba attım ona.
misin Bulut? Bulut gel bunu vuralım gel.
Evdeyim. Burada yok ki.
Lan nerede yiyor o zaman bu lavuk?
Aa burada yok.
Abi iki de olabilirler ha.
Burada falan mı ya?
Dikkat edin.
Abi Deren'in kuzeni burada.
Watch out!
Oğlum nasıl yani ya?
Adam vuruyor.
Bu adam yiyordu Bulut.
Allah Allah.
Arkadaşlar adam ışınlandı lan.
Yok. Altta da yok.
Adam tepe attı.
Nereye bakayım Luzi söyle.
Kaçtı bir şey yaptı o.
Abi balkonda ev dolu.
Watch out!
Tamam.
Çatıda şu an.
Bulut var ha bizim yanımız. Ama nerede bilmiyoruz.
Var abi var o yiyordu. Balkonda bir çatıyı görüyorum. Vuracağım.
Benim yerim çok kötü abi. Bayıltmam lazım bir önce.
Bakıyorum da göstermiyor. Gösterirse bayacağım.
Arkadaşlar bu adam nereye gitti?
Abi boşluğa baksana garajla evin arasındaki.
Daha çok mantıklı.
Yok.
Ha yok.
Çok tehlikeli o. Çatıda da piklip piklip geri çıkıyor.
Oraya da gideyim sen olup.
Vuracağım.
Olur abi çok kötü. Benim yerim çok kötü.
Kan saldırısı.
Tamam bekle. Gidip rahatsızlık vereceğim. <laughs>
Ya dur bakar şimdi.
Buradaki adam ne oldu ben onu anlamadım ya.
Vurabilirim. <laughs> Kayıp.
Balkonun çatı değil mi?
Evet abi.
Evet. Çatı.
Marked a location.
Ben bunu var ya tuş atamalıydım ya.
Gitmiş mi?
Burada yok, görünmüyor şu an. Pusuyor da olabilir.
Şuradan araba geçiyor. Uzak.
Marked a location.
Tut abi beni omzuna alsana.
Aha.
Aa Deren'in kuzeni sağa geçmiş. Sağda sağda sağda.
Tam buradaki sese gidiyorum. Lan şuna tuş atasaymışım var ya.
Geliyorum arkandayım.
Çok sağlam olurmuş.
Mouse'la zor ya evet.
Aha.
Kalabalık bunlar.
<laughs> Geliyor.
O ne?
Bulut abi yaklaş, ben ineceğim.
<laughs> Arabayı kovalıyor. <laughs>
Bir tane eviçi var. Eviçi var bir tane.
Ha evin içi, evin içi.
Var var. Yedi.
Vur abi, at at at.
Yiyor.
Of, HS'ydi benden.
Benden de yedi.
Bayıl lan artık. Canı çok az, kaçıyor.
Benden de yiyor.
Kaçıyor, canı çok az büyük ihtimalle.
Kaçıyor. O bayıldı bu.
<laughs> Kulübeden sıkıyor.
Diğerine koşuyorum. Buna kadar... <laughs>
Bu kaldırması yok, ölür orada. <laughs>
Önüne atlıyorum prefire.
Abi ne yapıyorsunuz?
Kaçıyor. Bir daha
Abi
Gel lan buraya.
atlayacağım.
tipler ne? Tipler ne ya Allah aşkına ya.
Gel lan buraya.
Bir daha atlıyorum.
<laughs> Buraya gel.
<laughs>
<laughs> Hep süre bitiyor.
Benim de bitiyor.
<laughs> Of. Adamlara ne yapıyoruz abi biz?
Abi arabaya geçelim. Arabayı getiriyorum.
Saldırı sana çok iyi değil mi ama?
Evet çok iyi. Kaçıyor bu herif.
Arkadaşın sattı gidiyor adam.
Saldı arkadaşını komple.
Ay şurada araba var farklı. Şurada.
Oğlum bu şaka mı?
Gidiyor.
Bu nasıl maç arkadaşlar ya? Aa araba. Monster Truck.
Gördüm.
Kalabalıklar lan içinde.
Durdular, indi. Oha dörtler.
Oo çok yedi, çok yedi. Fena yediler benden.
I'm like.
Oo bulut vurup çektin lan.
Ne yaptın Bulut abi?
Vurdum çektim.
Daha var orada, daha var.
Bir tane daha var. Var var.
Abi araba getiriyorum.
Tamam ben titan olacağım zaten. Bekle 20 saniye. <laughs> Siz açıyı alın. 15 saniye.
Aa, iki var. Rahat. Aa, bir araba daha gidiyor oraya bak.
Gördüm solda.
Ulan.
10 saniye beyler. Bomba açısına geldim bir dakika.
Ben şu an kancadayım. Önüm var galiba abi. Tam önüm.
Biliyorum biliyorum, evet biliyorum. Allah kahretsin benim attığım bombaya bak.
Şu an bir şey yapamıyorum. Kancayla geliyorum. Geldim. Aa tipim var.
Ay onun canı bir.
Bomba alacağım onu.
Sağ sıkıyor.
Bomba attım, cam basmaya gidiyorum.
Tamam ben boost'tayım.
Canı yok birinin, şuraya kaçtı.
Burada dönüşemiyorum beyler.
Onları arkaladılar galiba.
Tamam. Oo sol sıkıyor da beni görür mü acaba? Burada niye dönüşemiyorum ya ben?
Ben bir dönüşeyim mi ya? Köprü var ya abi üstünde.
Çöp.
Köprüden dolayı mı?
Evet. Aa, önünde önünde, tam önünde.
Baygın bu.
Helal abi.
Bulut abi şu tepeme baksana Bulut abi.
Helal abi.
Bir dakika, uzak bana sıkıyor. Şuraya bakıyorum, yakın çevre var mı? Burada kimse yok abi.
Aa tepem kaçtı. Kaçtı abi.
Tepene bakıyorum. Önünde önünde. İki. Bak alt sağ alt sağ alt sağ alt.
2 mi?
Kancayla gidiyor. Sağ alttan kancayla gidiyor.
Vursun önümüze.
Bir tane de burada. Tam önümde şu an, altımda.
Ben de dönüştüm, geliyorum.
Tam altımda kancayla gidiyor bu da. <laughs> Kaçıyor. Gel lan buraya. Oha abi üstüne atladı adamın.
Abi ölmüyorlar.
Kapıyı kapattım girmesin diye.
Headshot yedi benden. Bu hala yiyor.
Benden de yiyor. Bayıldı. <laughs> Bayıldı bayıldı. Şurada şurada. <laughs> Gel lan buraya. Oha havadaydı. Havadaydı.
Abi siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Abi vur vur vur. Bir daha içinde, bir daha içinde. HS'de.
Hangi bina, hangi bina? Aa burada burada burada.
Ha kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Öne gidiyor.
Gördüm.
HS'de. Ağzına sıç, ağzına sıç, ağzına sıç. Süren bitti. Abi binaya girdi, binaya girmiş.
Yiyor yiyor. <laughs>
Oh, oha abi oha.
Mod böyle oynanır abi. <laughs>
Bu ne arkadaşlar, bu ne? Oğlum kim öğretti bana bunu ya? Bunu da ağzına tüküreyim senin, oyunu mahvettin ya bana bunu öğreterek.
Abi nerede vurdunuz adamı?
Abi sarmıyor mu?
Adamı nerede vurdunuz?
Dudunu mu alacaksın?
Burada.
Almamız lazım. Evet abi 556 5 tane kaldı.
Utanmaz arlanmaz. Şu arka evler vardı. Git al orada bir yerde. <laughs> Şu arka evler vardı ya.
Of.
Bulut abi bölgedeki nerede?
Şu an alıyorum ben loot'unu.
Oğlum git Vural abiden al.
Burada yanımda.
Vural abinin ihtiyacı yok zaten.
Artık dönüşme şey...
Titan'la saldırıp duruyor.
Yok bitti artık, dönüşemiyorum istesem bile.
Daha dönüşemeyecek. O zevki bitti onun.
Abi çok iyiydi ya.
<laughs> Of.
Abi saçma sapan ya. Vallahi saçma sapan bir şey ya bu.
Bir şey de yapamıyorlar ya. Hiçbir şey yapamıyorlar.
Evet.
<laughs> Ne yapacaksın ki?
Hiçbir şey yapamazlar.
Aa drop atmışlar.
İkimiz atıyoruz ya bir de. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorlar.
Evet.
Ev içine vurması çok saçma ya.
Vallahi aynen öyle.
Aa bu nasıl sıkıyor?
Ha?
Hayır.
Uzi.
Abi 4 kişi tepede, 4 kişi tepede yatıyor.
Oğlum o ne?
4 kişi mi?
Evet abi 3 mü 4 mü bir şey. Bulut abi beni alırsın ama.
Gördüm gördüm gördüm.
Geleceğim sana bir dakika.
Bulut abi buna full sis lazım.
Bir dakika. Vuramıyorum. Seni sisliyorum şu anda.
Sisli abi beni.
Hı.
Kalkarsan var ya.
Abi bir tane şurada pusuyor. Beyler bu adamlar 4 kişi galiba. Bravo.
Of of of. Aa, arabaya bindiler. Arabaya bindiler. Şuraya doğru gidiyorlar.
Ne tarafa gidiyorlar?
Sola doğru gittiler galiba.
Tamam. Bak gördüm gördüm, adam Bulut sana yükseliyor bir tanesi.
Biri neredeydi?
Yükseliyor.
Evet evet, bir tanesi sana yükseliyor, dikkat et.
Önümde mi?
Evet evet. O hemen öndeki tepenin altı.
Tamam.
Diğerlerini görmeye çalışıyorum.
Yerleri karşıda abi, şuradalar.
Tamam.
Eller arkada abi.
Bulut abi sana geleyim mi sonuna yardıma?
Göstermiyor. Gerek yok ya.
Bulut'un yeri bence çok iyi. Bulut, bence şu an yerlerimiz süper beyler. Ama kimsenin bayılmaması lazım, ona göre oynayın.
Bir de adamlar ağaçta.
Aa şu sağ taraftaki alan değil lan Bulut bunlar. Alan uçtan mı alan lan bunlar?
Evet. Benim yelek patladı.
Tamam, sıkıntı yok.
Sağda mı deri?
Hala oradalar.
Ağaçta. O arkadaki ağaç var ya uzak.
Şu sağ ağaç 2. Bu ağaç 2.
Aa, soluma geçmiş.
Hayda. Kendini kaldırmam var.
Çekemez ama.
Bakıyoruz oraya.
Buraya doğru geliyor.
Kaldır bakayım kendini.
Şey, biraz aşağı inmem lazım.
Tamam biraz aşağı in.
Ben buradan çekemez büyük ihtimalle. Kaldırıyorum.
Bakıyorum.
Luzi bakıyor abi oraya.
Aa ben de bakıyorum. Bak bak bak.
Aa, sol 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 sol.
Görüyorum görüyorum. Sen kaldır kaldır. Luzi görüyorsun değil mi solu?
Göremiyorum abi bende çok çalı var.
Şura bak. Çekti.
Oğlum çekti lan Luzi sen bakana kadar.
Abi çalı var benim önüm full.
Oo. Oğlum adamı supportlayamadık. Bunlar aralarında fight'e girdi. Bunlar ayrı takım.
Gittim yılana öldüm ya. <laughs>
O buluta bir vuran tek.
Şu ağaç, iki tane ağaç vardı. Bunlar ne yaptı acaba?
Araba geçti ama onlar galiba. Bunların arabası.
Onlar buraya gitti abi arabayla.
Evet.
O zaman ben yer değiştiriyorum Luzi.
Değiştir abi 20 şu an.
Şu alta eğime geçiyorum.
Tamam. O zaman ben de gidiyorum.
Hatta ben tepeye gidiyorum. Gel gel. Geldim buraya. 556 kaç Luzi?
Abi 250.
Oo burayı sistemişler. Dur bakayım. Önüm 2.
Alan dışılar vurursun zaten.
Biri baygın.
Helal abi. Luzi sola bak. Aynen orada.
Tamam sola geçiyorum. Luzi sen sola bak, sola bak, dikkat.
Diğeri ne yaptı ya Luzi? Diğeri bak buradan sinsi planlar yapıyor olabilir.
Bilmiyorum abi şu an. Önümde.
Vursunuz ve.
Diğeri bir tane artı bir artı bir artı bir.
Tamam diğer.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
O da alana öldü galiba. Yo ölmedi. Aa burada lan.
Başka herhalde.
Yok abi ölmedi.
O ne?
Burada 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 kaçıyor. Luzi adam güzel yere geçti ama alanda değil o da.
Sağında
Önümü smokluyorum. Luzi adam şu yöne geçti abicim tam.
Smoke abi.
Luzi sen A ile geçmeyi deneyebilirsin abicim. Ben de o sıra P90 ile bakarım.
Geçiyorum abi.
Geç abicim. Geliyorum P90'la. Sollu aldım biraz Luzi.
Burada yok abi.
Buraya gidiyordu en son.
Aa evde.
Ha, önde. Of of.
Baygın
Dur abi.
Siz nesiniz, siz nesiniz ya?
baygın baygın.
Çok iyisiniz ya.
<laughs>
Taktiğe bak taktiğe. <laughs> Yukarı bakıyordu, gördün mü abi?
Bayağı iyi maçtı ya.
Evet.
Dümdüz yukarı bakıyordu.
Evet. Vallahi arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır.
Çok güzel maçtı.
Bebek gibi maçtı.
We are number one.
Kurt logosuna yakışan bir maçtı. Kurtlar gibi avlandık. Bak benim dansa bak.
<laughs>
O kıvraklık.
Bak benim kıvraklığı görüyor musun? Sanki 1980'lerdeyim şu anda.
Avdan yeni çıkmış kurt bastı.
Umarım keyif almışsınız dostlar. Çıkmadan birer like atmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.